Kuyum Haber'den herkese merhaba. Tabii sektörümüzün yaşadığı çok önemli sorunlar var. Bu sorunların çözümü için de değerli oda başkanlarımız hiç durmadan çalışıyor. Ankara Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Timuçin Sönmez'le birlikte son dönemdeki özellikle sahte altınla ilgili, kaplama ürünlerle ilgili önemli uyarıları olacak. Mikrofonu hemen kendisine uzatalım. Başkanım, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Yoğun tempo, Antep'teyiz. Çalışmalar devam ediyor. Seni de takdir ediyorum. Gece gündüz bizi bırakmıyorsun. Yani gece yarısı da çalışıyor musun bilmiyorum. Var mı çalışma senin de öyle?
Başkanım, tabii sektörümüz haber bekliyor. Bir de yeni gelişmeler oluyor. Sizin de katkılarınızla onları duyuralım. Gaziantep'te buluştuk bu sefer. Başkanım, önemli bir problemdi. Tabii çeşitli uyarılarda bulunduk esnaflarımıza. Özellikle İ B A N'la ilgili de bir haberimiz olacak. Ama bir diğer önemli konu da bu kaplamayla ilgili sahtecilerin geliştirdiği yeni yöntemler. Nasıl uyarılarınız olacak? Ne gibi teknolojiler kullanıyorlar?
Yani şimdi birkaç defa daha anlattım bu konuyu değişik mecralarda. Ama şu an en büyük problem gümüş üzeri kaplamalarda. Çok ciddi teknoloji geliştirmişler. Özellikle sarrafiye dediğimiz ürünleri gümüş üzerine yapıyorlar, kaplıyorlar. Ve bunu tarttığımız zaman Ata Lira yedi gram yirmi santim gelir biliyorsunuz. yirmi iki ayardır. Özgül ağırlığı ve öz kütlesine göre tarttığımızda yedi gram yirmi santim gelir. Ama bunu gümüş yapıp da üstünü kapladığın zaman normalde fizik kurallarına göre gelmemesi icap eder. Ama ancak bu tek, ileri teknolojiyi nasıl geliştirdiler, ne katıyorlar, nasıl yapıyorlar bilmiyoruz. Gümüş üzeri kaplama sarrafiyeleri de tarttığımız zaman yedi gram yirmi santim geliyor. Doğal olarak bizim ustalarımızdan öğrendiğimiz bir yöntem vardır. Camın üstüne attığınız zaman sesinden anlarız. Ses tınısı da hemen hemen aynı geliyor. Neden? Çünkü özgül kütleyi yakalamışlar. Yani bunu nasıl başarmışlar bilmiyorum. Bunu artık uzmanlar bilecekler. Özellikle bu gümüş üzeri kaplamalar bizim en büyük problemimiz. Çok güzel ürünler yapıyorlar. Yaldızları çok güzel. Yani biz normaldeki ürünlerimizin bile ürün kalitesi bu kadar değil. Başına bu işler gelen meslektaşlarımızla konuştuklarımızda, ürünleri getirdiklerinde incelediğimizde sistem böyle çıkıyor. Yani bunu en önemli konumuz gümüş üzeri kaplama.
E başkanım, peki kuyumcu esnaflarımız bunu nasıl anlayacak? Şimdi özgül kütleden, sesten dediğiniz gibi anlıyorlardı. E şimdi mihenke vuruyorlardı, mihenk taşına. Herhalde kaplama olduğu için oradan da anlayamayacaklar.
Maalesef, maalesef kesmek lazım. O kadar güzel ürünler geliyor ki o ürünler de kesilemeyecek şey de oluyor. Bunlar bizim meslek içi bazı şeylerimiz. Onları çok fazla konuşmanın bir anlamı yok. Çok yeni ürün geliyor. E onu da kesilmiyor. Orada da bir sıkıntı yaşanıyor. Vazgeçilemiyor üründen. Onun için sistemde aldatılma katsayısı çok yüksek oluyor.
Özellikle gümüş kaplamaya dikkat etmek.
Evet, gümüş kaplamaya dikkat edecekler. Bu son çıkan cihazlar var işte. Geçen de programa katıldık. O cihazlar kesin kaplama yüzde yüz tespit ediyor. X-ray cihazlarında olanlar var ama o zaman da söylemiştik. Onlar büyük perakende dükkanlarında olmaz. Mecburen teknolojiyi kullanmak zorundayız bu konuda.
Artık teknoloji sayesinde bulabilirler. Onun dışında çok zor. Yine bir diğer konuda kuyumcu esnaflarımızı uyaracağımız özellikle ata liralarda düşük milyem konusu. O konuyla ilgili nasıl bir sahtecilik yapıyor?
Evet, evet. Şu anda maalesef piyasaya çok ciddi şekilde ata lira sürülmüş.
Bizim yaptığımız çalışmalarda, incelemelerde, araştırmalarda altı yüz elli milyem ve altı yüz seksen milyem civarında ataliralar üretilmiş. Bunlar şu yöntemle de piyasaya sunuluyor. altı yüz seksen milyem ya da altı yüz yetmiş milyem atalira üretiliyor X bir ilde. Ondan sonra kargo yoluyla diğer illere gönderiliyor. Üçüncü şahıs vatandaşlara veriliyor bu. Yani tüketici diye tabir ettiğimiz nihai tüketiciye gönderiliyor. Bunlara belli bir ücretler veriyorlar ya da ortaklar. Onlar alıp kuyumculara götürüp satıyorlar. Şimdi müşteriden geldiği zaman biz milyem kontrolü yapmayız. Bakarız atalira. Zaten cihazlarda yirmi iki ayar gösteriyor. Yani altı yüz seksen milyem olduğu için çok ciddi bir şekilde ayırt etmek mümkün değil. Bu şekilde piyasayı dolandırıyorlar. Yani çok ciddi şekilde ürün geliyor. Hatta bir kısmı tutuklandı bunların. Biz Ankara'da bir operasyon geçirdiler. Ataliraların çoğunda böyle bir sıkıntımız var. Mutlaka ayarlarını çok ciddi kontrol etsinler. Mümkünse, mümkünse çok tanımadıkları insanlardan da bir takım alışları dikkatli yapsınlar yani. Yani bu atalira konusu büyük problem. Bunu başka diğer sarrafiye ürünlerinde mutlaka yapmışlardır.
Ama ciddi miktarda şu anda piyasaya sunulmuş.
Evet, yani yine burada da o özgül ağırlık yine aynı geliyor. Atalira yedi gram yirmi santim geliyor. Ata beşlilerde yapmışlar bunları. Beşer tane beşer tane satıyorlar. Buradan bizi izleyen kuyumcu meslektaşlarımızı da uyarmak istiyorum. Yani beşli, ata beşli dediğimiz ata beşlileri yapmışlar. Bunları ben size görüntülerini de daha sonra veririm. Örnekleri var elimizde. Beşer tane beşer tane satıyorlar. Bugün beş tane ata beşli yüz yetmiş beş gram gelir. Şimdi bunlar ciddi şeyler yani. Ciddi kazançlar, ciddi karlar. Günde iki üç tane kuyumcuya beşer tane ata beşli satsalar günlük karlarını hesaplayın. Hiçbir kuyumcu bu kadar para kazanmıyor. Yani böyle bir sektör oluştu. Bütün kuyumcularımız özellikle bu ataliralara çok dikkat etsinler.
Başkanım orada da tabii anlamak çok zor herhalde, değil mi? Kişilerden
Tanımadıklarında dikkatli olacaklar. Özellikle de biz spesifik örnek veriyoruz. beş tane ata beşli, dört tane ata beşli gelirse buna dikkat edecekler. Normalde bizde beşli tabir ettiğimiz ürünler tek tek gelir. Birden fazla gelen ata beşlilerde özellikle çok dikkat etsinler. İşte kendilerine has bir takım kontrol yöntemleri geliştirecekler. Artık bizim bu işi anlamamızın tek geçer yolu teknoloji. Teknolojiyi kullanacağız yani.
uyarılarınız için çok teşekkür ediyoruz başkanım. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Bütün izleyenlere de buradan saygılarımı sunuyorum.
Sağ olun başkanım.